Merhaba, merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. Bugün asgari ücret diyeceğiz efendim. Herkes bunu merak ediyor. Özellikle emekli maaşlarında en alt barem yedi bin beş yüz liraya yükseltildikten sonra, bugün de ilk maaşlar yatmaya başladıktan sonra herkes bunu arayıp tarıyor. Acaba asgari ücrete de bir ara zam olur mu? Seçim beyannamelerinde de yer buldu. Hemen değerli hocamızla konuşalım istedim. Ee, sağ olsun beni kırmadı. Doçent Doktor Atılım Murat'la birlikteyiz. ODTÜ e, öğretim görevlisi değerli hocamız Melda Yücel T V'de. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Son derece önemli bir hesap. Aslında hesapla enflasyon e, yaptığımızda, enflasyon hesabını yaptığımızda hesap ne kadar şaşıyor bunu da soracağım ama asgari ücrete ara bir zam olur mu?
Evet.
Seçim beyannamelerinde de gördük, karşımıza çıktı. En son e, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da seçim beyannamesinde var. E, tabii ki hangi e, işte iktidarın mı muhalefetin mi hangi ittifakın kazanacağını bilmiyoruz ama e, yine de hesap yaptığında bugün her asgari ücretli bu maaş bize yetmiyor diye bir zam daha talep ediyor. Bunun gelir gider dengesini konuşacağız ama ne dersiniz, bir ara zam olur mu? Ee, özellikle emekliye de e, bir güncelleme yapıldıktan sonra maaşında.
Şimdi emeklilere zaten güncelleme yapıldı. Hem iktidar kanadından hem de muhalefet kanadından vaatlerde de bulunuldu. İşte hani iki bin T L bayram ikramiyesiydi. İşte en düşük emekli maaşını siz zaten söylediniz. iki bin T L'ydi. İşte e, muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu da sekiz bin beş yüz T L'lik bir ikramiye olacağını söyledi. Yani bu rakamlar değişir neyse havalarda uçuşuyor aslında. E, gerekiyor da. Çünkü zaten ilk üç ayda e, enflasyon yüzde on iki buçuk. Yani biz şu an Mayıs'ın, e, Nisan'ın ortasındayız ama e, ortalama aylık bazda dört dört buçuk puanlık bir enflasyon var. E, ve tabii ki bir ara zam da gerekiyor. Zaten siz de belirttiniz. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Temmuz ayını işaret etti. Hatta seçim beyannamesinde de yer aldı ama tabii şu an hani e, Ankara'da kulislerde konuşulan seçim aslında az kaldı ama seçim öncesine de alınabileceği, yani bir sürpriz yapılabileceği asgari ücretteki ara zammın e, olabileceği, hani ne olabilir derseniz yani zam.
Evet, bu da önemli. Yani asıl sürpriz bu olur diyorsunuz. otuz günden az bir süre kaldı. Ee, daha doğrusu tam otuz gün kaldı. Ama yine de seçim öncesinde böyle bir sürpriz gelir mi gerçekten? Ankara kulisleri de dediniz, başka bir kapının da aralığını, e, kapıyı da açmış oldunuz.
Ya evet, Ankara kulislerinde konuşuluyor aslında bu. Onun için hani Temmuz dendi, dediğim gibi seçim beyannamesinde bu şekilde yer aldı ama olabilir yani seçim öncesinde. Ee, yani Türkiye siyasetinde bir gün bile uzundur aslında biliyorsunuz. O nedenle de bir ay var, çok uzun bir zaman var. Ee, seçime yakın bir dönemde belki bayram sonrasında asgari ücrette ara zam e, açıklanabilir. Dediğim gibi konuşuluyor, dillendiriliyor Ankara kulislerinde zaten. Ee, yanı sıra tabii oran ne olabilir? Şimdi şöyle bakmak lazım Melda Hanım, nasıl oldu bu iş? Yani mesela Türk-İş'in açıkladığı açlık sınırına baktığınız zaman son açlık sınırı dokuz bin dört yüz T L civarında, yanlış hatırlamıyorsam dokuz bin dört yüz yirmi beş T L.
E, kabaca asgari ücretin şu anki e, rakam işte sekiz bin beş yüz T L, arada yüzde onluk bir fark var. Zaten Türk-İş'in açlık sınırını bile alsak o seviyeye gelmesi için yüzde on kafadan yapılması gerekiyor zaten, yani bu eğer Türk-İş'i baz alırsak ki e, yılın yani ilk altı ayını olarak düşündüğümüz zaman yani Ocak-Haziran dönemi işte ilk üç ayda enflasyon on iki buçuk, bir bu kadar daha enflasyon yaratsa Türkiye ekonomisi, yani altı aylık süre zarfında önümüzdeki üç ayda da on iki buçukluk bir enflasyon olsa o zaman yani yüzde yirmi yirmi beş civarında bir zam olabilir diye düşünüyorum ben.
yirmi yirmi beşlik bir Temmuz'a göre hesapladığımızda zam olabilir. Şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi asgari ücrete yüzde elli üç zam yapılmıştı. Biz e, rekor zam diye yayınlar yapmıştık. O günden bu yana o, o zam ne kadar eridi? E, aslında eskiden bir e, çeyrek altın, gram altın hesabı yapılırdı. Artık o yapılmıyor. E, gram uçtu, o, rekorlara gitti. Ne dersiniz? Yani o yüzde elli üçlük zammın ne kadarı cebinden gitti asgari ücretinin?
Şimdi şöyle, enflasyon tabii bu ilk üç ayda on iki buçukluk enflasyon ki şimdi on iki buçuk resmi enflasyon, onu da belirtelim çünkü bir de mutfak enflasyonu var ki biz fiyatların zaten yüzde on iki buçuk artmadığını çarşıdan, pazarda, markette görüyoruz. Gittiğimiz zaman ki de deprem geldi, deprem oldu. Ee, bununla beraber işte, e, gıda fiyatlarında, et fiyatlarında, süt fiyatlarında ciddi artışlar oldu. O nedenle yani yılın başı enflasyon bu şekilde emekli ve çalışanın satın alma gücünü deyiş yerindeyse üç ayda eritti. Yani yılın başında emekli ve çalışanın cebindeki yüz liranın alım gücü bugün seksen bir liraya geriledi. Yani iki bin yirmi üçün başında işçiye, memura, emekliye verilen maaş zamları enflasyon karşısında adeta buhar oldu gitti zaten. Yani şöyle söyleyeyim, sekiz bin beş yüz T L tabii asgari ücretin asgari ücret. Asgari ücretlinin piyasadaki alım gücü ilk üç aydaki enflasyona göre altı bin dokuz yüz T L civarına geriledi. altı bin dokuz yüz T L. En düşük,
Yani sekiz bin beş yüz altı liraya aldığında sevinen belki de asgari ücretlinin aslında bugün sene başına göre cebinde altı bin dokuz yüz lira var.
aynen öyle, altı bin dokuz yüz T L var. En düşük emekli aylığının alım gücü de e, sonradan arttırıldı ama beş bin beş yüz T L'de hatırlarsanız en düşük emekli maaşı, o alım gücü de beş bin beş yüz T L'den dört bin dört yüz yetmiş T L'ye düştü. En düşük emekli maaşını. Yani e, çünkü baktığımız zaman ilk üç aydaki enflasyon işte yüzde on iki buçuk, bu şekilde hesabı yaptığımız zaman ciddi bir erime söz konusu aslında. Yani şimdi asgari ücretten konuşuyoruz.
dört yüz.
altı bin dokuz yüze düştü dedik. Yani alım gücü sekiz bin beş yüz T L'den yıl, yılın ilk üç ayındaki enflasyona göre. E zaten hani az önce de e, Türk-İş'in açlık sınırından bahsettim. dokuz bin dört yüz T L. E, altı bin dokuz yüz nereden bakarsanız bakın çok rahat bir şekilde aslında bir, hani ben yüzde yirmi ve yirmi yirmi beş olabilir dedim ama ihtiyaç aslında onun da üzerinde. Yani yapılır mı yapılmaz mı onu bilemiyorum ama e, ihtiyaç yüzde yirmilik yirmi beşlik oranının üzerinde gibi gözüküyor.
Evet, son derece önemli şimdi bu hesap. Ee, aslında böylesi e, bir zam e, gelirse, şimdi hani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan misali e, bambaşka bir e, zincire doğru gidiyor. Bir domino taşı etkisi var aslında. Arttırdıkça da enflasyona karşı ücreti eriyen asgari ücretlinin ücretini, maaşını arttırınca da enflasyon artıyor. O ne olacak?
Evet, doğru, doğru.
Yani enflasyona etkisi ne olacak? Asıl neyi çözmemiz lazım? Aslında sorun içerisinde bu var.
Aslında Melda Hanım, şimdi şöyle, tabii ki bu şekilde emekliye, memura, işçiye enflasyondan e, paralar buhar olduğu için zam yapıldıkça bunun tabii önümüzdeki dönemde enflasyon etkisi, enflasyonist etkisi olacak ki zaten şu an halihazırdaki resmi enflasyon da elli bir. Yani yüzde elli bir enflasyonumuz var ve hem iktidar kanadından hem de muhalefet kanadından tabii muazzam vaatler de var. O nedenle e, şunu unutmayalım. Şimdi biz Mayıs'ta seçim yaşadıktan sonra on ay sonra bir seçim daha var. Yerel seçim daha var. O çok önemli bir seçim. O nedenle seçim sonucundan bağımsız olarak kuvvetle muhtemel, yani Mayıs iki bin yirmi üç, Mart iki bin yirmi dört arasında para muslukları yine açık kalacak. Yani asgari ücretliye yine de yine zam gelecek, emekliye, işte ne bileyim memura yine zam gelecek ve bunun enflasyon etkisini yaşayacağız biz. E, o nedenle benim zaten öngörüm önümüzdeki bir yılda doğru ekonomi politikaları uygulasak bile seçim sonrasındaki doğru ekonomi politikası da faizi arttırmaktır. Enflasyon çok yüksek kalmaya devam edecek. Zaten bugün baktığınız zaman en yıl sonu için en düşük enflasyon tahmini yüzde kırk. Ki ben yüzde kırkın üzerinde olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biz şu an seçim atmosferine girdik. Bir de o konu unutuldu. Bir de depremin maliyeti var bize ki Cumhurbaşkanı depremin maliyetinin yüz dört milyar dolar olduğunu açıkladı. yüz dört muazzam bir rakam. E, kamu harcayacak orayı, e, afet bölgesini tekrar inşa etmek için. Yani e, depremin etkisi, verilen vaatler, sözler, hali hazırdaki yüksek enflasyon, zaten yüzde elli enflasyonumuz var. Yani maalesef e, önümüzdeki bir yılda yüksek enflasyonda yaşamaya devam edeceğiz. Zaten onun için piyasada şu aşamada biraz hemen şeyden sonra, e, seçimden sonra ekonomi politikasında bir normalleşme bekliyor ve faiz arttırımı bekliyor.
Evet, faiz arttırımı sonrası. Ee, burada şunu da sormadan edemeyeceğim çok kısa olarak. O zaman piyasaları nasıl bekliyorsunuz hocam? Çünkü siz piyasaların akışına da hakim olan e, değerli isimlerdensiniz. Yani seçime kadar e, işte kur dizginlenmeye çalışılıyor. Ne kadar dizginlenebilir? İşte ama diğer yandan e, faturaların e, dizginlenemediği gerçeği var. E, nasıl bir fotoğraf bekliyorsunuz? Faiz ne kadar arttırmak durumunda kalabilir? E, kim kazanırsa piyasanın etkisi ne olur? Kısaca nasıl toparlayabiliriz piyasanın okuyuşunu bu süreci?
Seçime kadar fazla bir hareket olmaz. Seçim sonrasında sonuçtan bağımsız olarak faizler arttırılır. Nereye arttırılır? Arttırılması gereken seviye şu an T L mevduat seviyeleri bana göre. İşte yüzde otuzlarda, otuz beşlerde T L mevduat faizleri var. sekiz buçuktan oraya arttırılır diye düşünüyorum. Bir çırpıda olmayabilir, kademe kademe olabilir. Çünkü başka türlü enflasyon beklentilerini kontrol altına alamayız. yüzde otuz, yüzde otuz beş T L mevduatın seviyelerine çekilirse Merkez Bankası'nın politika faizi, sonra zaten e, T L cazip hale gelebilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü ben şimdi bu raporları görüyorum, yabancı banka raporlarını. İşte dolar T L yirmi beş olacak, otuz olacak, böyle tahminler havalarda uçuşuyor.
Enflasyonla mücadele çerçevesinde sert bir faiz arttırımı gelirse seçim sonucundan bağımsız olarak sonraki dönemde ülke risk primi düşebilir Türkiye'nin, faizler cazip hale gelir, enflasyon beklentileri törpülenir, ondan sonra Türk lirasına ilgi de olabilir. Yani ilk etapta seçim sonrasında belki kur serbest bırakılırsa bir yüzde on, yüzde on beş yukarı gidebilir ama oralarda yani yirmi birler, yirmi ikiler seviyesi diyelim dolar T L için. Oralarda ne kadar kalıcı olacağına bakacağız. Çünkü dediğim gibi geleneksel para politikasına dönülürse ben e, dolar T L'de tekrar bir dengelenme olabileceğini düşünüyorum. Türk lirasının tekrar değerlenebileceğini düşünüyorum. Doğru ekonomi politikaları uygulandıktan sonra.
Normal şartlar altında. Şimdi o normal şartlar altındaya dönersek e, dengeleme, T L'nin değerlenmesi dediğinizde mesela kaçı düşünüyorsunuz aklınızda?
Şimdi şöyle yani e, dediğim gibi ilk etapta şu hesabı yapalım. İlk üç ayda enflasyon yüzde on iki buçuk ve e, Türk dolar T L'deki yükseliş sadece yüzde iki buçuk. Yani T L reel anlamda yüzde on değer kazanmış. Aslında yani kağıt üzerinde dolar T L'nin olması gereken seviye, yani enflasyon kadar Türk lirası değer kaybetse şu anki bugünkü on dokuz otuz on dokuz ellinin üzerine bir yüzde on koymak lazım ki o da işte yirmi bir yirmi iki bandına gelir kabaca yani. yirmi bir, yani dolar T L'nin olması gereken seviye yirmi bir yirmi iki. Seçimden sonra dediğim gibi serbest bırakılırsa, hani müdahale edilmezse dolar, dolara, dolar T L kuruna, o zaman oraları görebiliriz yirmi bir yirmi iki. Ama dediğim gibi yani faizleri arttırıp doğru ekonomi politikasını uyguladıktan sonra yukarıya niçin gitsin dolar T L? Hani yirmi beşler, yirmi altılar, otuzlar tahminleri var ya, gitmesi için bir neden yok. Siz faizi otuz otuz beşe çekersiniz, ülke risk primi de düşer. Yabancı da girişe başlar önümüzdeki aylarda doğru ekonomi politikalarını gördüğü zaman. E, dolarını bozduracak, T L'ye girecek. Euro'yu bozduracak, T L'ye girecek, T L talebi olacak. O nedenle hani şu günkü seviyelerin çok altında olur mu Melda Hanım? Emin değilim o dengelenme sürecinde dolar T L. Yani on beşler, on altılar bu sefer ihracatçı rahatsız etmeye başlar. O zaman ithalat patlar. Yani yine buralarda on dokuzlarda yirmilerde bir denge bulabileceğini düşünüyorum dolar T L'nin.
Evet, cari açıkta şu anda da bir rekor var aslında, onu söylemek lazım hocam şu seviyeye rağmen. O da bir diğer gerçek. Çok teşekkür ediyorum ben size. Bu kısa kısa hesaplamalarla e, çok ciddi bir e, ışık oldunuz aslında. yedi bin beş yüz liranın geldiği e, değer aslında beş bin beş yüzü düşünecek olursak emekli maaşı dört bin dört yüz yetmiş lira şu koşulda aslında emeklinin cebinde olan para enflasyon karşısında, bunu söylediniz.
Doğru.
sekiz bin beş yüz altı liralık asgari ücretinde altı bin dokuz yüz lira resmi rakamlara, resmi enflasyona göre eridiğini, geldiğini söylediniz ve önemli iddiayı da söylediniz.
Evet.
Seçim öncesinde de belki e, asgari ücrete bir zam olabilir. Tabii asgari ücrete zam demek sadece asgari ücretlere zam demek değil. E, tüm çalışanlar için de böyle bir bekleyiş var. Son bir cümle manşet olarak ne dersiniz bu hesaplamaların?
Ee, şöyle söyleyeyim, önümüzdeki bir yılda doğru ekonomi politikalarını uygulasak bile enflasyon yüksek kalmaya devam edecek.
Bu bir süre kaderimiz gibi gözüküyor. Bakalım nasıl bir süreç işleyecek. Önümüzde on dört Mayıs var. Çok teşekkürler değerli katılımınız için. ODTÜ öğretim Doçent Doktor Atılım Murat Melda Yücel T V'deydi.
Rica ederim.
Ve izleyicilerimize de ne diyoruz? İzleyin, abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin ve yorumları da bekliyoruz. İyi haberlere. Teşekkürler hocam.
Rica ederim.